Görmesin kimse diye dua ediyorum. Kara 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 deliriyorum. Sağımda solumda sorun. Yakar bu geceyi takıntılarım. Kalbim boş bir narsist olmuş hepten zombi. Vaktim yok eşzalim toksik evren nosi. Sanki kozmik düzen Audrey meydan diyor. Amaç vizyon stil yarat kazan reaksiyon. Kaybedenler içindeyim hep, akımda yetenek harikası peşindeki de. Evet yakışıyor karakter isimlerimi, anlarsın beynimin her tarafını didik didik et. Kelimeler tanrıdan bir lütuf sanki, hangi kafiyeyi seçsem birden seriliyor önüme. Ama bir faydası hiçbir türlü olmaz önüme, kanımın temiz hali dua edin içmiyorum met. Bilmiyorum ne istiyorum, şeklimiz bozuk hep bizi konu ediyor şeytan evine, o bile etki edemiyor cebime, kanım bozuk ama bu kaleme hediye. Ne kadar yeşilin peşinde koşmasam da bir aralar şekil veriyordu sesime. Yazdırırdım rapimle veresiye, sağlıklı yaşam için panik atak vesile.
Görmesin kimse diye dua ediyorum. Kara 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 deliriyorum. Sağımda solumda sorun. Yakar bu geceyi takıntılarım. Kalbim boş bir narsist olmuş hepten zombi. Vaktim yok eşzalim toksik evren nosi. Sanki kozmik düzen Audrey meydan diyor. Amaç vizyon stil yarat kazan reaksiyon.